Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Güzel bir gün geçirmişsinizdir. Evet. Dışarıdan ezan değilse arkadaşlar, ezan olduğu zaman durduruyorum. Onu da söyleyeyim, ses duyuyorsanız şu anda. Şimdi aklınızdaki kişi sabah sorduk. Sabah açılımında izleyebilirsiniz. Ne durumda? Aklınızdaki kişi bu akşam ne durumda? Daha doğrusu akşam enerjisiyle. Tabii ki kendi güncelini sorduktan sonra önemli olan sizinle ilgili ne durumda olduğu. Merak ediyorsanız hemen meleklerden mesajlar destemi aldım. Attı bunu merkeze. Önce tabii ki anlık. Ne zaman denk gelirseniz bu açılıma. Tam şu anda kendi günceli dedim. Ve buraya iki tane kart verdi. Neşenin dansı. Mutluluk, neşe, kutlama. Wow, çok neşeli birisi var arkadaşlar burada. Kendi güncelinde çok mutlu, pozitif enerjili, neşeli bir kutlama durumundan bahsediyor. Bazen bu sevindirici bir olayı kutlama, doğum günü olabilir. Şifa eli, dönüşüm kapısı, değişim, yenilenme, yeni başlangıçlar. Ve umut yıldızı. Yani bu kişi anlık enerjide dediğim gibi müthiş mutlu bir enerji var. Hani böyle bir sanki bir şey dokunmuş, ansızın mutluluk perisi gelmiş. Bu kişinin enerjisi değişmiş sanki birden. Çok mutlu, çok pozitif, şifalanmış. Birisinin şifa eli değmiş sanki. Ve ya da uzun süredir bir kötü bir süreçten geçiyorsa, uzun süredir gerçek bir hastalık olabilir, psikolojik rahatsızlık olabilir, demoralize olma durumu olabilir. Bundan çıkmış, şifalandım, çok mutluyum, artık ben değiştim, dönüştüm. Eskisi gibi değilim, eskisi gibi karamsar değilim ya da eskisi gibi mutsuz değilim. Akşam enerjisinde aşka gelmiş birisi var. Yani ve umut yıldızı, umut yıldızımı buldum diyor. Ya da bakın yıldıza çok yaklaşmış birisi var. Artık o ışık göründü. Her şeyin iyiye gideceğiyle ilgili, istediğim her şeyin istediğim şekilde gerçekleşeceğiyle ilgili büyük büyük umutlarım vardı. Şu merkezini merak etti. Burası attı. Sevgi meleği, yeniden doğuş. Bakın dönüşüm kapısı, sevgi meleğimi buldum ben diyor.
Beni seven ya da sevgi sayesinde şifa bulan sevgi meleğim dediği birisi sayesinde bu neşeye sahip olmuş bu kişi. Evet. Sizinle ilgili anlık enerjisi ne durumda? Evet, kendi güncelin yeniden doğdum diyor. Yani yeniden doğuş gibi. Bilgelik kaynağı, içsel bilgi, sezgi, aydınlanma. Harmoni melodisi, harmoni, dengeli yaşam, uyum. Işık köprüsü, manevi bağlantı, spiritüel yolculuk, aydınlanma, aydınlanma, aydınlanma. Meditasyon durumunda sanki sizinle ilgili arkadaşlar. Bir aydınlanma, bir içsel. Evet, uzaksınız sanki, telepatik bir bağdan bahsediyor. Dengeli olmak seninle. Yani uç noktalarda böyle inişli çıkışlı süreçlerde ya da bulunmamak. Hepsini alayım. Işığın rehberliği, ışık köprüsü, umut, ilham, içsel bilgelik, aydınlanma. Arkadaşlar aydınlanma, aydınlanma, aydınlanma. 3 tane aydınlanma kartını arka arka verdi. Yani ışık, siz ona yol gösterici olmuşsunuz belki de. Farkında olmadan içindeki hayat enerjisini ortaya çıkarmışsınız arkadaşlar. Kendinin farkına varmasına sebep olmuşsunuz sanki. Fakat bir dediğim gibi içsel yolculuk. Bakın içe dönüş var burada. Meditasyon var. Sessizlik var. İçinde bunları hissetme durumu var. Kendini keşfetme, kişisel yolculuk, gelişim. Yani sizinle ilgili enerjisinde canım kendim diyen ama aslında siz ona büyük iyilikler yapmışsınız sanki. Kendini fark etmesini, kendini önemsemesini, kendine değer vermesine sebep olmuşsunuz. Üst tarafta özgüveni gelmiş bu kişinin, pozitif enerjiyle dolmuş. Sizinle ilgili maneviyat var, sessizlik var, meditasyon var, aydınlanma, aydınlanma. Yani ışıktan, nurdan geçilmiyor bu kişi arkadaşlar sizinle ilgili. Öyle söyleyebilirim. Maneviyat, telepatik bağ. Fakat buradaki durum biraz size karşı aktif enerji yerine pasif enerji var burada. Evet, şuradaki konu siz de olabilirsiniz. Fakat bunu şu an dinlendiren, şu an bunu söyleyen bir enerji de değil. Kendi içsel olarak bunu hissediyor. Sizin katkınızı kendi içinde hissediyor. Eylemsel değil, pasif enerji de geldi. Yaşamın çemberi. Yaşam döngüsü, süreklilik, değişim. Sizinle ilgili de bakış açısı, ikinizle ilgili bakış açısı da bu kişinin değişmiş. Evet, ne durumda? Dedik. Önce düşünsel olarak sizinle ilgili düşünsel anlamda ne durumda?
Uyanış bir ölüm kartıdır aslında. Yine uyanış, aydınlanma. Kupa onlusu. Ne düşünüyor? Düşünce olarak ne durumda? Kupa beşlisi. Tılsım kraliçesi. Tılsım ikilisi. Asa dörtlüsü. Sevinç ve uyum yakaladığında onu kutla. Seninle uyum içindeyim. Seninle kutlama yapmak istiyorum. Seninle bir araya deste altında. Bakın aynı çatı altında kalmak, kutlama yapmak. Merasim. Herkesin gördüğü ortamda hani bulunmak. Burada oğlak var arkadaşlar. Balık var. Akrep var. Evet, Katina ne düşünüyor? Düşünceleri ne durumda? Alyans. Şöyle tutayım. Turan. Atemdeva. Takral. Köpek. Ve güneş. Yani burada bir pozitif enerji var. Deste altında verdi yine. Her şeyin aydınlanacağını, her şeyin gün yüzüne çıkacağını, aranızdaki belirsizlik, karanlık süreçlerin biteceğiyle ilgili umutlu bu kişi. Veya bitirebilecek potansiyeli var. Bunu biliyor. Ancak şimdi ben şurada aldım. Daha elime almadan düşünceleri, ikinizle ilgili, sizinle ilgili düşüncelerine baktığımda arkadaşlar net şunu söyleyeceğim. Daha Bismillah hani demeden. Üçüncü kişiler var. Bu kişi evli mi? Evli ise, kendi evi, kendi düzeni var ise, belki sizin öyle bir düzeniniz var. Burada iki farklı erkek karakteri. Bu bağdan kaynaklı duygusal olarak tamamlanan, siz onu tamamlasanız da, siz ona iyi gelseniz de, siz birbirinize iyi gelseniz de daha dar, daha kasıntı enerjilerde. Net söyleyeyim. Yani düşünce olarak bu tarz bir düşüncesi var. Biraz özgüvenini fazla gelmiş, yerine gelmiş. Farkında olmadan siz de o özgüvenini yükseltmiş olabilirsiniz. Böyle bir enerji var. Yani yüzük bağından kaynaklı sizin karşı tarafın veya yüzük bağı resmi bir bağ olmasa bile, değil mi? Yüzük evli gibi olma durumu var ise o diğer kişiden kaynaklı size karşı zaten sen de Sırt döndün ya da öyle bir aranız küs olabilir. İstediğiniz gibi bir takım şeyler yolunda gitmemiş olabilir. Tavır takınmış olabilirsiniz. Ben de bu enerjilerdeyim. Ya da zaten diğer kişi de var. Sizin hayatınızda bunun doğru olduğunu söylemiyorum. Bu olması gereken bir şey olduğunu söylemiyorum. Evet, toplum normlarına aykırı bir şey bu. Ben sadece yargılamadan bu tarz ilişki tipinde olan kolektifte arkadaşlarım var. Bunların enerjisini görünce ilk söylemek istedim. İkincisi, ikili ilişki tiplerinde olan arkadaşlarım için şöyle söyleyeyim. Bu kişi hani ciddiyet ve bağlılık geliştirmek isteyen birisi. Ancak böyle biraz şey enerjilerde yine sıkıntılı. Yani bağlanmak istemeden, evet duygusal olarak onu tamamlıyorsunuz. Bağlanma vaadi vermekle ilgili bir durum var. Yani siz onu tamamlıyorsunuz. Aslında öyle bir vaat de vermeyi isteyebilir. Fakat bununla ilgili sadakatle ilgili olsun, bağlanmakla ilgili olsun şu an sıkıntılı enerjilerde. Bu da neden? Yine çoğu arkadaşım için sizin tavırlı olmanız, sizin bazı konularda onu hayal kırıklığına uğratmanız. Bundan bahsediyor özet. Şimdi detaylara gelelim. Burada bir ölüm kartı ve alyans. Şimdi burada bir uyanış var. Uyanış. Evet. Alyans nedir? Ciddi bir bağdır. Bağlılıktır. Şunu fark ettim diyor bu kişi. Bir, biraz önce anlattım. Ciddiyet önemli. Yani birisiyle olacaksam ciddi olması gerekir. Bağlılık sözü vermem gerekir. Fakat bu sözü de sanki vermek istemiyor. Sadık olması gerekiyor. İkilemleri var. Bununla ilgili bir farkındalık yaşadım diyor. Ya da burada bir işte üçlü ilişki tipi var ise burada bununla ilgili bir uyanış yaşamış. Yani bu konu dururken diğer konu sıkıntılı. Diğer konu olmaz. Sizinle ilgili, ilişkinizle ilgili ilk düşüncesi bu. Yine de buraya bir kart alalım isterseniz. Yani en iyisi değil, gitmek zorunda kalırım zaten. Ayrılmak zorunda kalırız zaten. En iyisi kendi güvenli limanımda kalmak ya da en iyisi uzaklaşmak. Böyle bir mantık var açıkçası. Değilse dediğim gibi şu vaadi veremeyeceği için kendi alanında kalıyor. Şurada evet diyor ki beni tamamlayan sensin. Seninle ciddi bir şey de yani duygusal olarak tatmin olmakla ilgili bir sorun yok sizinle ilgili. İstiyorum. Seninle ciddiyet de isterim ama şu an özgüven tavan dedik ya. Özgüveni Turan karakteri sıkıntılı bir karakterdir. Bir de alaşağı edebilecek bir karakterdir. Kendine güvenir. Bazıları kas yapıyordur. İşte bazıları kendi fiziğine dikkat ediyordur. Ben de fena değilim deyip Uzak duran, şu aile kavramından belki de ciddiyetten uzak duran birisi var. Bazılar için üçlü ilişki tiplerinde şu enerji de var. Aileden kaynaklı bu tarz enerjileri yansıtıyor. Zaten sizin aileniz vardır, karşı tarafın ailesi vardır. Düşünceleri bu durumda. Burada bakın merkezinde bir atemdava var. Bir hayal kırıklığı yaşamış. İlişki tipiniz ne olursa olsun. Siz ona sırt dönmüşsünüz, siz onu umursamıyorsunuz artık sanki. Ve bu bir hayal kırıklığına yol açmış. Beklemediği bir tavır gerçekleşmiş ve bundan kaynaklı şuradaki sıkıntıların, sıkıntılı enerjinin biraz kaynağı da bu durum. Sizinle ilgili. Ya da çok çok istisna bu kişinin küstürmek istemeyeceği, bu kişiyi manipüle eden başka birisi vardır. Ondan kaynaklı ama daha çok sizin enerjiniz. Buna da kart alalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Araba. Yani burada bir ikili ilişki tiplerinde olanlar için maddiyat ve babayla ilgili bir sorun yaşanmış olabilir. Uzak mesafe sorun olmuş olabilir arkadaşlar. Bundan dolayı çok acı çekmiş birisi var. Maddiyat, baba, aile büyüğü ya da burada bu kişinin zaten sorumluluğu var. Size gelmek istiyor. Fakat para kralı olup öyle gelmesi gerekiyor. Bunu da yapamayacağı için bu tarz bir acı çekmek istemiyor sanki. Belki de sizi bahane ediyor. Ya da böyle bir konu yüzünden, aile büyüğü yüzünden de tam yol alırken aranızdaki süreç durmuş da olabilir. Üçlü ilişki tipinde olanlar için uzak mesafede olanlar ekstradan burada bu kişinin sorumlulukları, bir babalık sorumluluğu, ciddi bir sorumluluğu, bundan kaynaklı aranızda sorun yaşanmış olabilir. Şu an acı çekmek istemediğim için sen de bu tavırdasın. Bu olayın açıklaması bu diyor. Bu tavır, şuradaki tavrın sebebi de bu. Acının dibini gördüm. Daha fazla da acı çekmeyeyim modu var. Burada bakın Turan. Şimdi arkadaşlar sizin hayatınızda kadın izleyicilerim için özellikle başka birisi var ise bu karakterden kaynaklı şuradaki sıkıntılar doğaldır. Çünkü burada bakın tılsım kralı, tılsım kraliçesi de var burada. Bir eş figürü var ise burada siz kendi düzeninizde, keyfiniz yerinde ise bundan kaynaklı Tagral. Tagral'da, Turan'da sıkıntılı enerjilerdir. Aşırı tavırlı enerjilerdir. Böyle birisi var ise zaten sen de her şeye sahipsin. Zaten sen de bana sırtını döndün. Ben de daha fazla acı çekmek istemiyorum. Şöyle bir tavır içindeyim. Bazıları için yine bakın bir anne formatı, baba formatı, aile engeli, bunlardan kaynaklı şöyle bir tavır sergileyen birisi var burada.
Maddiyat konusu olabilir. Çünkü burada da somut bir ikilem verdi. Sadakat ve senin aranda kaldım. Üçlü ilişki tipleri için. Evet, dengeyi tutturmakta diğer kişi ve senin aranda. Sana sadık olmak, diğer alana sadık olmak. İhanet. Yani burada bir net bir ikilem var üçlü durumlar için. Şey için, ikili ilişki tipleri için somut bir engel var. Somut bir ikilem var. Bu ikilemin sebebi parayla ilgili olabilir arkadaşlar. Yani para dengelerini tutturamıyorum. Bu tutturamadığım için şu an sana sadakat de, bağlılık yeminleri de edemem formatı var sanki burada. Evet. Burçları söyledim değil mi arkadaşlar? Boğa burcu, Oğlak burcu. Ha, söylemiştim, Balık burcu burada. Devam edelim. Diğer destemizi alalım. Hislerin ne durumda? Kılıç Prensi. Kupa onlusu aynı yere geldi arkadaşlar. Beni tatmin eden, duygusal anlamda ailem gibi gördüğüm tek kişi sensin. Hem de aynı yere üst üste geldi. Yani duygusal anlamda sorun yok. Kupa şövalyesi de geldi. Aziz. Ve para dokuzlusu. Hissi tercümandan alacağım. Deste altında ne var? Para prensi. Ya arkadaşlar işte hep söylüyorum. Karşı taraf ne derse desin maddiyat temelli sorunlar bazı programlarda da görüyorsunuzdur, haberlerde de görüyorsunuzdur. İlişkilerin başlamasında, bitmesinde maalesef çok etkili. Çünkü bazı temel ihtiyaçlarınızı karşılayamazsanız, karşılayamayacağınızı düşünürseniz mutlu da olamazsınız. Hani şey vardır ya, piramit vardır ya, o Maslow muydu? Düzgün telaffuz edemiyor olabilirim. İhtiyaçlar hiyerarşisi dediği bir piramit. Yani bu önemli bir konu. Ha bizim onunla işimiz yok diyorsanız burada tabii ki onu da ayrı şekilde yorumlayacağım. Hissiyat. Güzel hissiyatlar da veriyor. Bakalım üstüne hangi kartları verecek. Ha, buradaki burçlar İkizler burada, Balık burada, Boğa burada ve geri planda Başak var. Kaplumbağa, Ağaç, maske, eril enerji, maskülen enerji, çapa. Yani sen benim kalbime, gönlüme çapa attın. Yerim, bendeki yerin sağlam diyen de birisi var hissiyat olarak. Şuraya. Ay bu buraya düştü, alacağım arkadaşlar. İyi veya kötü bilemiyorum. Attı çünkü oraya indi. Şu maskeye de 2 tane, 3 tane alalım, kart alalım. Şimdi akşam enerjileriyle hissiyatı ne durumda? Şimdi burada arkadaşlar bir prens var. Uzaktan bakma durumu var. Şu an güvenli limanımda kalıyorum dedi, esti gürledi ya bir düşünce olarak. Duygusal anlamda ise aslında bu durum uzaktan bakmak, uzaktan bakmak zorunda kalmak, kararsızlık çok kafasını karıştırıyor. Çok böyle, bakın maddiyatla bağlantılı bir kart geldi yine. Bolluk bereket içinde olmak istiyor. Duygusal anlamda zaten duygusal tatmin eden sadece siz varsınız. Maddi olarak bolluk bereket içinde olmak istiyor. Fakat şu an bu konuya uzaktan bakıyor. Neden uzaktan bakıyorsun dersem de, neden güvenli limanındasın dersem de, bakın yine bolluk bereket enerjisini verdi. Maddiyat enerjisini verdi. Ve bir balık, tabii kafa karışıklığı da, kafa karışıklığından da söz edebiliriz. Hissiyatın, evet beni duygusal anlamda tamamlıyorsun ama sürecimiz o kadar yavaş işliyor ki. Süreçlerimiz o kadar yavaşladı ki. Yani sabırsızlanan sanki burada birisi var. Ağır işleyen süreçler. Evet. Kaplumbağa bazen evdir. Bu süreçlerin yavaşlamasından da işte siz tavır aldıysanız, aranızda çeşitli engeller var ise bundan da sıkılmış birisi var sanki. Şurası çok güzel geldi. Bakın kupa şövalyesi, romantik eylemler, köklü eylemler. Uzun vadeli bir süreç istiyor. Uzun vadeli. Kökleri sağlam birliktelik. Aile bağları. Yani evet, aile engeli olanlar aileden kaynaklı, ben adım atacağım ama aile var veya senin ailen var, benim ailem var. Ama ben burada genel aldım, biliyor musunuz? Ne aldım? Sizin de kökleri sağlam bir, ne olursa olsun, sorun ne olursa olsun, engel ne olursa olsun kökleri sağlam bir düzen içine girmek istiyor bu kişi. Romantik bir adım atmak hissiyatında bu var. Soracağız. Bunu yapabilir mi? Şimdi şurası çok enteresan geldi. Arkadaşlar burada bir aziz ve maske var. Şimdi bu kişi bir bahane mi yaratıyor acaba? İşte aileden bir aile büyüğü engeldir. Anneniz, babanız veya burada sorumluluk bunu bahane mi ediyor acaba?
Bazı şeyleri bahane mi ediyor? Sanki sorumluluk almak istemiyor. Bu sorumluluktan korkuyor. Özellikle ikili ilişki tipler için söylüyorum. Maske takıyor bu kişi. Maske takıyor. Çünkü bu sorumluluktan korktuğu için sanki şöyle bir enerji yansıtıyor. Kararsızım, bağlanmak istemiyorum. İşte annen sorun, baban sorun gibi, maddiyat sorun, sanki böyle bir durumda var. İkincisi, üstüne de kartları da söyleyeceğim. Üçlü ilişki tipleri için zaten benim hani sorumluluklarım var. Zaten aile yüküm var. Kendi ailesi var ise bunu bahane ediyor sanki. Kendi ailesiyle ilgili konuları bahane ediyor. Hani size söz vermesi gerekir. Burada güzel bir şey var. Bazıları için ise maske takmasının alt planında bu var. Tam tersi düşünebiliriz. Size istediğiniz gibi gelememesinin şu tagral enerjisinin alt planında da bu konu var. Bakalım hangisi? Bu kişi kaçak göçek mi davranıyor bile isteye, yoksa tagral sıkıntılı enerjinin sebebi bilinçaltında bu enerji mi var? Evet, ermiş içine kapanıyor. Bu konuyu çok deşmek de istemiyor. Bu konuyu çok konuşmak istemiyor arkadaşlar. Burada ermiş kartını verdi. Fakat şu var. Üçüncü kişilerden kaynaklı dedi. Bunu daha fazla deşmek istemiyorum. Canım çok yanıyor dedi. Demek ki şöyle alacağız o zaman. Evet, bahaneleri olan birisi de, fakat burada benim şu tavrı geliştirmemin temel sebebi diğer kişiler, ihanet ya da üçüncü kişiler, aramızdaki engeller, ailedir, annedir, babadır, paradır bunlar. Fakat ben bu konuyu daha fazla konuşmak istemiyorum dedi. Daha da zorlamam. Gelelim buraya. Bu üstüne inmişti. Bunu en son alacağız. Evet arkadaşlar, burada bir hayranlık uyandıran bir düzen. Size hayran bu kişi. Size hayran. Bunu net söyleyebilirim. Sizin koşullarınıza, kıyafet tarzınıza, hani bu beğenmenin dışında, hoşlantının dışında bir şey. Hayranlık. Hayattaki başarılarınıza hayranlık, güzelliğinize hayranlık. Evet, o da var. Koşullarınıza hayranlık. Sıkıntılara karşı dimdik ayakta durmanıza hayranlık olabilir. Bu çoğaltılabilir ve sizin bu tavrınız bu kişiyi cesarete, eril enerjisini ortaya çıkartıyor. Maskülen enerjisinin ortaya çıkmasına, yani kendini tam bir eril ya da tam bir dişil eril arkadaşlarım, böyle arzu, tutku, heyecan, istek de hayranlığı arttıkça size karşı isteği, arzusu da, maskülen enerjisi de artıyor. Eyleme geçme isteği artıyor. Şu düşen neymiş bakalım? Kelebek.
Sanki artık uçabilirim. Sanki olgunlaştım. Sanki daha özgürüm. Bunu yapabilecek potansiyelim var diyen, tabii ki ne kadar ömrü olur bu söylediklerinin. Kelebeğin ömrü de biraz da sıkıntılıdır. Fakat özgürlük var burada arkadaşlar. Dönüştüm, değiştim diyor. Ciddi değişimler istiyorum dedi. Aslında hissiyatı güzel verdi. Şimdi melek destemi alıyorum. Ne yapar bu diyelim. Şurada hissiyatında düşünceler biraz sıkıntılıydı ama hissiyatına girdiğimizde daha eylemselliğini soracağız daha doğrusu. Burada bir eylemsellik potansiyeli de verdi. İkili ilişki tipleri için, yani diğer kişinin olmadığı üçlü ilişki tipleri için. Size de tavsiye, ben bunu sadece bu kişiyle ilgili değil, genel alıyorum tavsiyenizi. Evet, bakalım. Arkadaşlar, Rafael Kralı, Kupa Kralı geldi. Duygularını içinde saklayan bir kraldır. Fakat duyguların kralı ve başlangıç verdi. Burada güzel haberler var. Burada eyleme geçme potansiyeli çok yüksek. Güvenebilirsiniz bu kişiye. Bu kişiye güvenebilirsiniz. Yeniden yeni, temiz bir tutkuyla temiz bir başlangıç istiyor. Güzel bir fırsat yakalanacak sanki. Duyguların kralı geliyor. Çok güzel. Burada size tavsiye arkadaşlar. Çok heyecanlı zamanlar bekliyor sizi. Hareketli zamanlara hazır olun. Hayatınızda pek çok şey bir anda hızlanacak. Çok kısa sürede bir anda hızlanacak. Artık hareketleneceksiniz. Siz de etkiye tepkisiz kalmayın modu var bu kişiyle ilgili aldıysanız çok güzel eylemler. Burada bir hareketlilik var. İkili ilişki tiplerinde olan arkadaşlarım için çok güzel. Üçlü ilişki tiplerinde olanlar için. Burada arkadaşlar evet bir durağan bir durum var. Azize var. Biraz kadın izleyicilerim için sizden kaynak, size bağlı. Olayların gelişmesi, olayların gidişatı biraz size bağlı. Bir eş, bir anne figürü de olabilir bu kişinin hayatında. Parayla ilgili konular var. Fakat burada emek harcanmış yer var. Bu kişi emek harcanmış alandan birbirimize emek harcadık da diyor olabilir. Uzun süreli sıkıntılı süreçlerden geçmiş olabilirsiniz. Emeklerimi heba etmek istemiyorum da diyor olabilir. Buraya bir kart daha alalım. Bu Azize siz misiniz? Şeytan kartı geldi. Biraz arkadaşlar Ay pardon, denge kartı. Denge. Ya bu sormamı da istemedi. Akışına bırakın biraz arkadaşlar. Bu dengelerin kurulması. Size tavsiye Rafael Kraliçesi. Kalbinizi dinleyin. Yuva ve aile sevgisi, sağlam psikik bilgiler. Aileniz var ise, sizin bir düzeniniz varsa o düzeninize sahip çıkın. Aile annelikten, çoluk çocuğunuz var ise onlara yönelebilirsiniz arkadaşlar şu an tavsiyesinde. Kalbinizi dinleyin dedi kartımız ve nazik ve kibar olun. Ne olursa olsun koşullar, nezaketinizden ödün vermeyin. Anne yerine babalık diye dalabilir erkek izleyicilerim. Aile kavramınız önemli burada. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.